Merhaba, bugün hep birlikte yağ yakma antrenmanı yapacağız. Yeni başlayan seviyeye uygun, eklemlerinize zarar vermeden, sağlığınızı koruyarak, kan ter içinde kalarak. O zaman hadi ısınarak başlayalım. Beni dinlerken ayağa kalkıyorsunuz. Bu egzersizi yaparken mutlaka spor ayakkabı giymeniz gerekiyor ayaktaki aktivitelerde. Çünkü yer sert zemin olduğunda topukta topuk dikeni gelişebiliyor. Eklemlere çok fazla yük biniyor. Bu sefer kalça, diz, ayak bileği problemleri olabiliyor. Hatta o yükler oradan omurgaya binerek omurga problemlerine yol açabiliyor. O kadar önemli. Destekli tabanlı bir spor ayakkabı giymeniz şart. Evinizde bir tane ev spor ayakkabınız olursa süper olur. Yerdeki aktivitelerde de mat kullanmanız şart. Çünkü o zaman da dizlerin üzerinde duruyoruz, ellerin üzerinde duruyoruz. Yine sert zemin eklemlerimize zarar verebilir. Şimdi şöyle yanlara açılarak şöyle kocaman bir nefes alalım. Isınıyor vücut. Hala ısınmadayız. 20 saniye hareket, 15 saniye dinlenme yapacağız. Beni bilenler bilir, canlı yayınlarda da programla birlikte yapıyorum. Bip sesiyle başlayacağız. Bip sesiyle bitireceğiz. Çok eğlenceli olacak. Haydi bakalım biraz coşalım. Isınsın vücut. Aç yukarı kolları. Güzel. Şimdi çevir ve diğer. Hop. Çevir. Kolları. Ayaklar sağ sol. Kolları yukarıya çevir. Isınsın vücudun. Çek. Ayak. Çek. Evet. Tüm vücudu, kolları ve bacakları beraber ısıtıyoruz. Hop. Aç. Hop. Güzel, kolları aç, esnet. Sırtın rahatlasın. Aynı zamanda vücudun ısınsın. İyi miyiz? Haydi kocaman bir nefes. Ve ver. Süremi başlatacağım ve hep birlikte squatla başlayacağız. Doğru squat nasıl yapılır? Başlangıç olarak yapacağız. Haydi birlikte. Küçük otur ve yavaşça kalk. Sırtın düz, kalçan arkaya bakıyor. Dizin ayak ucunu geçmedi. Ver ağırlığını arkaya. Ben hiç yapamıyorum diyorsan arkana bir tabure koy. O tabureye böyle oturur gibi yap ve kalk. Kalktığında sık kalçanı. Ağırlığın arkada, sırtın düz. Sırtını düzeltmek için dinlen. Sırtını düzeltmek için kollarını öne uzatabilirsin. Yani hareket yaparken bu şekilde oturabilirsin. Başlangıç seviyede olduğumuz için yarım oturman yeterli. Son 3 saniye ben yine yandan gösteriyorum ve başla. Otur, sık. Ver ağırlığını arkaya, sık kalçanı. Haydi birlikte otur. Küçük oturman yeterli. Zaman içinde arttıracaksın. Hoppa. Açın zaman içinde artar, merak etme. Bas sık, güzel.
Otur, yansın kalça bacak. Haydi bakalım. Bitti. Dinlen. Şimdi jumping jack yapacağız. 2 set squat yaptık. Yapamayanlar, bakın jumping jack bu. Ama yapamayanlar yana. Tamam, henüz başlangıçtayız. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ve şimdi haydi başla. Hop. Sağ ve sola. Yapabilenler zıpla, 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 zıpla. Yansın yağlar. Haydi bakalım. Son 5 saniye yapabilirsin. Yapamayan bu şekilde devam ediyor. Evet. Ve dinlen güzel. Bir kez daha yapacağız. Her hareketi 2 set. 20 saniye yapıyoruz. 15 saniye dinleniyoruz. Dinlenirken benim gibi adım alabilirsiniz. Son 5 saniye tekrar jumping jack'le devam edeceğiz. Haydi bakalım. Ve şimdi bas, bas, devam. Hop, yapamayanlar aç ve aç. Sağ adım, sol adım. Tamam. Çok güzel. Dayan. 5 saniyecik kaldı. 3, 2, 1. Hoppa. Bravo. Şimdi biraz iç bacak çalışacağız. Sumo squat. Hafif yapacağız. Ben hareketi gösteriyorum. Siz dinlenin. Küçükçe bastım. Yavaşça çıkıyorum. Tamam. Küçükçe bastım. Yavaşça çıkıyorum. Şimdi birlikte. Evet. Otur. Kalk. Çök. Kalk. Ayaklarını tamamen dışarı gösterdi. Açabildiğin kadar açtın ve oturabildiğin kadar oturdun. Şu an başlangıç seviyedesin. Hafif oturman da yeterli. Son 3 ve 2 ve son kez. Bravo. Dinlen. Salla bacakları. Evet. 6 saniye daha dinlenip aynı hareketi tekrar yapacağız. Sonra ne varmış? Evet. Biraz dinlenin, yine zıplama gelecek. Haydi başla. Otur ve çök. Ayak dışarı baktı, sırtın düz. Harikasın. Bas ve bas. Evet. Ah, kalori başlatmadım yine, görüyor musun? <laughs> Hemen başlatalım. Çök, çök. Son saniye. Dinlen. Süper. Başlattık. Harika. Şimdi ayakları kalçaya çekerek zıplayacağız ama yine bunu yapamayanlar oldukları yerde yapabilir. Son 2 saniye hareketi gösterdim. Ve başla. Hop, bas, bas, bas. Yapamayanlar zıplamadan yapabilir. Zıpla, terle, yansın yağlar. Haydi birlikte bas, bas, bas. Son 5 saniye. Yapabilirsin. Vur, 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 vur. Ve bitti. Harikasın. Bir set daha. Dediğim gibi yapamayanlar bu.
Hepsi etkili olur. Hemen birden hızlı girmektense yavaş yavaş yapabildiğinizi görmek çok güzel. Şimdi bas. 20 saniye başladı. Vur, vur, vur. Bas, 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 bas. Ve dinlen güzel. Şimdi yine iç bacakta yan karın çalışacağız. Ayaklarım tamamen açık olacak ve ellerim başımın arkasında böyle. Haydi birlikte başla, 20 saniye başladı. Bunu yapamıyorsan hafif yüksel, burada yap. Ama otur tekrar. Çok ağrırsa bacakların ara ara yükselt. Tekrar otur. Ve yanlara esne, yan karın, iç bacak. 2, 1 ve dinlen. Harikasın. Bir set daha yapacağım için bacaklarımı toplamadım. Siz toplayabilirsiniz. Bacakları rahatlatabilirsiniz. Pozisyonu gösteriyorum size. Tam dışa bakıyor. Gövdem düz. Şimdi otur ve sağ, sol, sağ, sol. Bas, bas. Güzel. Son 10 saniye. Yapabilirsin. Yoruluyorsan kalk. Ama basmayı ihmal etme. Tekrar otur. Sınırlarını zorla. Süpersin. Diğer harekete geçiyoruz. Biraz yine nabzı yükselteceğiz. Olduğumuz yerde koşacağız ama koşamayanlar hızlı yürüme yapabilir. Tamam mı? Şimdi başla ve bas. Koş, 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 koş. Buradaki hız tamamen size kalmış. Böyle nefesinizi <gasps> haline getirmeyecek kadar bir hızlılık, tamam mı? Yeni başlangıç seviye olduğu için bence bu uygun. Böyle yapmanıza şu an gerek yok. Tamam? Bu uygun. Dinlen. Bir set daha koşacağız. Dinleniyoruz. Güzel. Bu aktif dinlenme oluyor. Durarak da dinlenebilirsiniz. Son 2, 1 ve koş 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 koş. Koş koş koş. Güzel. Hop bakalım. Koş. Koş. Son 7, 6, 5. Devam. 3, 2, 1.
Dinlen. Şimdi ben hareketi göstereceğim. Kalçam dizim 90 derece. Arkadaki de aynı şekilde. Küçükçe oturup geri döneceğim. Burada başlangıçta küçük yapabiliriz, tamam mı? Haydi şimdi birlikte kalça diz 90'a dön. Evet, hop. Bakın küçük eğiliyorum. Bu kadar. Kalçamı dizimi 90 derece. Burada ağırlığımı öne vermedim veya arkaya değil. Tam ortada. Tamam. Dizi koru. Küçük bas. Harikasın. Dinlen. Şimdi diğer taraf yapacağız. Sağ ayağımı geri çekmiştim. Sol ayağımı geri yapacağım. Hareketi tekrar göstereyim mi? Kalça diz. Bak önce bacağımı geri attım. Sonra da ikisini büktüm. Haydi birlikte. Bas. Dön. Bas. Dön. Harikasın. Vur. Yap birlikte. Tek noktaya bak. Dengeni koru. Koruyamıyorsan tutun bir yerden ama yap hareketi. O. Bas son. Dinlen. Harikasın. Şimdi karın hareketi yapacağız ayakta. Eller arkada olacak. Dizi çekerken başımla da kapanacağım. Ve şimdi birlikte bas. Hop. Hızlı yapmaya çalış ama yavaş da yapabilirsin. Bas. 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 Nefes ver. Asla nefesini tutma. Bas. Mikrofon. Dinlen. Dinlen. Hemen şu mikrofonumu halledeyim. Evet. Bir kez daha yapacağız aynı hareketi. Güzel. 2, 1 ve başla. Bas. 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 Güzel. Kapan. Çek dizini karnına. Çek. Kapan. Son 8 saniye. Yap. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlen, harikası. Bu da bitti. Haydi bakalım. Şimdi basenle beraber üst bacak çalışacağız. Yani küçük bir squat'a çöküp yana açabildiğimiz kadar. Haydi birlikte bas. Tek taraf çalışıyorum. Otur ve aç. Çok güzel. Otur. Aç. Kalça diz 90 derece, ağırlığın arkada. Sakın öne gitme. Parmak ucuna verme ağırlığını. Otur. Aç. Arkaya otur. Aç. Güzel, dinlen. Şimdi aynısını diğer tarafa yapacağım. Bakın squat çok önemli. Doğru yapmak çok önemli. Ağırlığın arkada. Kalçan dizin 90 derece. Sırtın düz. Tamam mı? Çalışın bunu. Diğer taraf geliyor. Başla. At. Otur. At. Çok güzel.
Son 10 saniye yapabiliriz. Dileyen daha yavaş da yapabilir. Hop ve dön. Güzel. Son 2. Son. Harikasın. Harikasın. Şimdi yine biraz nabzı yükseltmek istiyoruz. Jumping jack yapacağız ama yapamayan nasıl yapıyordu? Böyle. Sağ adım. Sol. Şimdi haydi birlikte. Yapamayanlar için molada gösterdim. Bu. Tam zıplamadan yapma şekli. Son 4. Dinlen. Güzel. Bir kez daha. Ve sonra artık yavaş yavaş yere ineceğiz. Şimdi bir kez daha başla. İyice terledik mi? Yarısı bitti, merak etmeyin. 2, 1 ve dinlen. Hemen yere yat. Ben hareketi göstereceğim. Yastıklarını al. Yapamıyorsan kontrollü bir şekilde sırtına yastıklarını koyuyorsun ve mekik yapacağız. Beli ağrıtmadan mekik yapacağız. Haydi birlikte bas. Bas. Yine zorlanıyorsan yastığını tut başında ve bu şekilde kalk. Ama gücü boynuna değil karnına ver. Tamam mı? Bu kadar ufak kalkman yeterli. Yanıyor karın. Güzel. Dinlen. Anladık mı hareketi? Şimdi bitti. Dinlenirken tekrar göstereyim. Yastıkları koyduk sırtımıza ve destekli. Burada beli ağrıyanlar için destek gösterdim. Şu şekilde. Boynu ağrıyanlar. Haydi birlikte başladık. Başını desteklesin. Yastığıyla beraber tutarak kalksın. Sıkıntısı olmayanlar. Küçük küçük. Bas. Sık karnını, bakışlar yukarıda. Çene göğüse yaklaşmıyor. Son 2. Yandı karın. Dinlen, harika. Hemen diğer hareketime bakıyorum. Bisiklet yapacağız. Yine başımın altında yastığım dursun. Haydi bakalım ve bas. Bas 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 bas. Haydi kızlar, hızlı. Hızlı. Nabız yükselsin. Terleyelim. Çok güzel yağ yakma hizasındayız. Bas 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 bas. Vur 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 vur. Çevir bisikleti, çevir. Dinlen. Şimdi bir set daha yapacağız, bekle.
Ve başla. Vur. Başın altına yastık koyarsan boynun belin çok daha rahat olacaktır. Burada bas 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 karında çalışıyor ama bir yandan kardiyo yapıyoruz. Yağların yanması için tüm vücudun bu şekilde çalıştırılması gerekiyor. Bas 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 bas. Son. İşte bu kadar. Sizin için oluşturduğum listeye birebir uymaya çalışıyorum. Şimdi tek tek bacak indirme yapacağız. Bel destekli. Bakın hareketi gösteriyorum. Bu birini, bir birini. Haydi birlikte. Elini belin altına koyabilirsin. Böylece belin hiç ağrımaz. Çok fazla indirince belin ağrıyorsa daha küçük yapabilirsin hareketi. Alt karın hareketi. Haydi devam. Vur. Vur. Güzel. Nefes güzel. Dinlen, şimdi bir kez daha yapacağız. Anlaşıldı mı hareket? Dinlenmede tekrar göstereyim mi? Ben elimi kalçamın altına koydum. Böylece belim hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Tam kalçanın altına tek tek. Haydi başla. 20 saniye başladı. Vur. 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 Harikasın. Alt karın, karın yandı. Çok güzel. Bas, bas, bas. Dinlen, süpersiniz. Köprü yapacağız şimdi. Hemen yastıklarını ileriye uzat ve başını bırak. Burada kaldıracağız. Haydi birlikte başla. Vur, vur, vur. Pilates derslerinde nasıl yapacağınızı gösteriyorum ama burada biraz daha hızlı. Vur, vur, sık, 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 yukarıda sıkıştır. Yansın kalça, son. Dinlen, bir set daha yapacağız. Sonra kalacağız yukarıda köprüde, iç bacak dış bacak çalışacağız. Son 2, 1 ve bas. Köprü, köprü, vur. Kalçayı sık. En yukarı yap. Haydi benimle birlikte vur. Devam. Son 6, 5. Dayanabilirsin. Haydi bırakma. 3, 2, 1 ve harika kızlar. Yandı değil mi kalça? Çok güzel. Şimdiki hareketimi gösteriyorum. Siz dinleniyorsunuz. Kalça yukarıda. Bacakları açıp kapatacağız. Tamam mı?
2, 1 ve başla. Kalçayı yukarı kadar yukarı, çıkarabildiğin kadar yukarıda tutmaya çalış. Bacaklarını aç, kapa, aç, kapa, süpersin. İç bacak, dış bacak yansın. Köprü. Süper. Son 3, 2, 1. Yandı. Dinlen. Bir set daha yapacağız. O yüzden 15 saniye dinlen. Güzel, bakalım. 5 hareketimiz kalmış. Şimdi geliyor. Kaldır kalça yukarı ve aç, kapa, bas. Bas, bas, bas. Süper. Bas, bas, bas. Harikasınız. Ben kollarımı öylesine hareket ettiriyorum ama siz de yapabilirsiniz. Ve bas, bas, bas. Harika, dinlen. Çok güzel. Şimdi hemen emeklemeye geçeceğiz. Yeni hareketi göstereceğim ben size. Şu yastıklarımı şuraya koyayım. Kalça çalışacağız emeklemede. Basit bir hareket. Tek bacağım yukarıda olacak ve fırlatacağım. Tamam mı? Haydi başla birlikte. Burada belini çöktürme. Kalçanı sıkı tut. Karnını sıkı tut. Yukarıya. Bas. Bas. Hızlı. En yukarıya çek. Haydi birlikte. 4, 3, 2, 1. Dinlen. Harikasın. Şimdi aynısını diğer tarafta yapacağız. Burada dinlenebilirsin şu pozisyonda. Son 3. Pozisyon al. Bacağı geriye it. Ve başla. Vur. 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 Bas. Bas. Belini çöktürme bak, böyle bırakma. Çek karnını içeriye. Sık karnını. Vur yukarıya. Sıkı. Kalça. Yansın. Dinlen. Bravo. Şimdi hemen bir arka kol çalışalım. Onu da ihmal etmeyelim. Yat yüzü koyun. Kollarını tut gövdenin yanında. Bu şekilde kalkacağız, tamam mı? Beli ağrıyanlar belinin altına yastık. Haydi birlikte. Bas. Bas kolları. Bas, süper. Yansın. Sallanmasın kollar. Burada başını yukarıya itme. Boynunu, bakışlarını iki elin arasında tut. Başın omurganı takip ediyor. Dinlen. Gel. Çocuk pozisyonuna gel. Bir set daha yapacağız. Pozisyon al. 3, 2, 1 ve başla. Belin ağrıyorsa mutlaka belinin altına yastık koy. Omuzlarını yukarı itme. Çek geriye. Evet. Yansın kollar. Son 3 hareket kaldı.
Haydi birlikte. Son kez. Süper yandı değil mi? Şimdi göğüs çalışacağız. Siz dinlendirin kolları. Ben hemen göstereyim. Yine emeklemedeyiz. Ayakları yukarı kaldırdım. Ellerimi bir miktar açacağım ve bu şekilde eğileceğim. Tamam mı? Son bir saniye. Haydi birlikte. Bas. Sırtını düz tut. Yanıyor kollar. Çok güzel. Çalışsın. Hem kol hem göğüs. Toparlansın göğüs. Meme dokusu yağ dokusudur yalnız. Meme dokusunun küçülmesi ve büyümesi yağ kaybetmenize ve yağ almanıza bağlı. Ama göğsün bir miktar toparlaması için göğüs kaslarını iyi çalıştırmamız gerekiyor. O yüzden bu hareket çok güzel. 2 saniye, 1 saniye. Haydi aç biraz omuzlarından ve bas. Burada karnın sıkı, belini çöktürerek yapma. Düzelt sırtını. Güzel. Sadece kolları hisset. Belde ağrı olmaması gerekiyor. Hareketi yaparken oluyorsa karnını çek. Karnını çek yukarı. Bas kollarını. 2 saniye dayan. Dinle. Hemen sırt çalışacağız şimdi. Siz dinlenirken ben hareketi göstereceğim. Kollar dinlenecek, merak etmeyin. Yattık, yüzü koyun. Bu şekilde kalkacağız, tamam mı? Haydi birlikte. Şimdi kaldır sırtını geriye. Kaldır. Bas. Bas. Burada belim ağrıyor diyorsan hemen belinin altına yastığı koy. İkinci seti o şekilde yapacağım. Vur. Vur geriye. Sırtını hisset. 1, 0. Hemen bir de yastıklı versiyonunu göstereyim bel ağrıtmadan. Koyuyorum yastığımı. Ve hareketi yaparken bu şekilde kalkıyorum. Tamam mı? Son 3 saniye dinlen. Geliyor, hazırlan. Şimdi bas. Bas. Son hareket kaldı. Son 5. Dinlen. Çok güzel. Bu yine kalsın. Yastığım çok koruyucu oluyor yastıkla yapmak. Kalçayla beraber yapacağız. Yüzeceğiz, tamam mı? Bu şekilde yüzeceğiz. Eller önde. Kalçayı vurarak. Haydi birlikte. Vur kalçayı. Eğer yapamıyorsan ellerinden destek al. Sadece kalçanla yüz. Parmak ucunda bacaklarını bas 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 bas. Yapabilen öne alsın.
Son 2, dayan. Dinlen. Zor değil mi? <laughs> Evet. Ellerinle bu şekilde destek alabilirsin yaparken. Yani sırtını tam kaldırmak zorunda değilsin. Bacaklarını da bu şekilde basabilirsin. 3, 2, 1 ve bas. Yüzüyorum. Oh. Vur. Son 10 saniye dayan artık, son hareket bitiyor. Bas. Güzel. Bitti. Bravo. Hareketler bitti. Hemen soğuyup bırakacağız. Süpersiniz. Bakalım. Toplam 130 kalori kadar yaktık. Belki daha fazla. Herkesin yaktığı kalori farklı. Kalori hesaplamanızın çok bir anlamı yok. Tamam mı? Egzersizlerim bitti. Şimdi esniyorum. Şu beli en son çok yorduğumuz için hemen bir emeklemeye gel ve şu şekilde bacakların üzerine otur. Uzan, esne ve sırtını rahatlat. Bunu kesinlikle yap. Belin ağrıyorsa bunu sık sık yap. Bir miktar sırt kaslarının ağrıması normal, çalıştırdık çünkü. Şimdi yanlara esne. Güzel esnet vücudunu. Diğer tarafa esne. Harika. Güzel, süpersin. Hemen gel. Sırtını bir kamburlaştır. Sonra aç. Bu hareketi öğreneceksiniz. Her videonun sonunda esnemelerde yapacağız. Bu hareket çok temel, çok güzel bir harekettir. Nefes al, verirken kapan. Çok güzel. Hemen gel. Öne otur. Arkadaki bacağını esnet. Yapabildiğin kadar yap. Açılsın biraz kalçan. Güzel. Gel. Dizini bük. Ve burada açıl. Kalçanı aç. Evet. Aynısını diğer tarafa yapalım. Gel. Bacağını al. Bük. Öndeki bacağın bükülü. Arkadaki bacağın düz. Açmaya çalış. Esnemeyi hisset. Senin bu kadar açılmayabilir ama her yapıştan sonra esnettiğinde seninki de açılır. Zamanla hepsi artıyor çünkü. Güzel. Süper. Hemen gel. Tek dizini bük, koy yere. Harikasın. Evet. Güzel esnet. Harikasın. Evet. Hemen şöyle oturalım.
İster bu şekilde, ister rahat olduğun bir pozisyonda otur. Şöyle yan karnında esnet. Tüm vücudu çalıştırdığımız başlangıç seviye, çok uzun da olmayan ama terler içinde bırakan bir antrenman oldu. Boynunu da hareket ettir. Omuz kapsülünü de ger. Evet. Arkaya al. Aç ayaklarını. Açabildiğin kadar aç. Ve kendine bir teşekkür et. Bunu yaptığı için, kendine zaman ayırdığı için, bu terleri attığı için ve sağlıkla fit olma yolunda bir adım attığın için. Bunun devamı gelecek. Ben sana destek olmak için her zaman buradayım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.